Aa, yaşlı bir nineye döndü galiba kız. Kuaförden çıkın. Aa, bak üstteki modelleri yapıyor. Kız kuaförden çıkınca çıldıracak.
Hmm, evet. Bu ne oyunu?
Toca Life. Bakacağız. İlk kez oynayacağım.
Toca Life. Toka mı takıyoruz?
Bakacağız. Açılırsa.
Güzelmiş. Duvar kağıdı yapma oyunu mu?
Heh, evet. Şuradan bir kişi yapacağız. Önce karakterimizi tasarlıyoruz.
Baştan mı?
En başında. Sence hangisini yapalım? Kadın mı erkek mi?
İlk önce kadın yapalım.
Bu ne? 30 karaktere sahip olun. Şu an sadece elimizdekini yapabiliyoruz galiba. Saç mı? Bu ne? Ay, alın seçiyor. He, bebek mi? Boyun seçiyoruz. Bebek yapalım mı?
Yok, bence bebek yapma.
Hangisini yapalım?
Büyük yap.
Şu uzun boylu. Bu yaşlı galiba, evet.
Evet.
Çocuk ve genç. Tamam, genç olanı yapıyoruz.
Tamam.
<laughs> Mükemmel.
Bu kız da erkek oldu.
Bu. Daha cinsiyetini belirlemedik galiba, ben öyle anladım. Bence bu süper. Gözleri gözükmez.
O ne be, koyun var hatta sanki. <laughs> Koyun oldu.
Bunu dedeye yapmak lazım. Bu ne ya?
Ben
Kafasına hayvan koymuş gibi.
pofuduk.
Bence ya bu göz olmayan ya da bu boynuzlu olsun.
Tam boynuzlu olsun.
Bu da unicorn gibi.
Unicorn değil bence, dondurma külahı gibi.
Aa, başkalar boyalıymış bunlar.
Bak bu güzelmiş. Hmm,
Kel olsun mu? Şu da nine saçı gibi.
yok. Evet.
Bu ne ya?
O da emo saçı.
Şu renk güzel gibi.
Tamam.
Bu ne ya?
Sakal.
Ay. Bu nasıl bir göz ya?
Bu çok sert bir göz olmuş o.
Korkunç. Korku filmi gibi bence. Ağlayan olsun. Sürekli ağlasın.
Neden? <laughs> Onun ismi Miray mı yoksa?
Değil mi?
<laughs>
Saçları ona çok benzemiş. Ağlak bir tipe benziyor.
Bence şu renk, şu gözleri bak böyle biraz parıl parıl, bu güzel.
Tamam. Cıvıl cıvıl bir kız olsun. Bu ne?
Çil mi var? Çil mi?
Ben ve çil arası bir şey. Yok ya, bu güzel bir şey değil. Korkunç bir diş. Gülen bir şey yok mu ya?
Var şu. Onun yanındaki de olabilir.
Bu biraz sahte bir gülümseme.
Hmm.
Şu herhalde.
Evet, normalde bu.
En normal dudak bu.
Evet.
Bu neydi? Çil. Bu ne? Sence?
Burun mu? Ha, allık. Yanaklarına kırmızı.
Ne garip bir şeymiş. Hangisi olsun? Ya da olsun mu?
Az olsun.
Şöyle bir şey.
Tamam.
Kıyafete geçelim.
Evet.
Bu ne ya, futbol maçına gidecekmiş gibi. Bu da kasabı.
O güzelmiş ama bunlar.
Ya ama bunlar erkek kıyafeti, ben anlayamadım. Heh.
Kız kıyafeti de var.
Kıyafet.
Heh. Ha, saçına uygun bir şey olabilir mi?
Biz bunu genç seçtik ama gittik çocuk saçı yaptık sanki birazcık.
Ama seçenekler öyleydi.
Aa, bence bu çok güzel.
Evet, saçıyla çok uyumlu bir mont oldu. Yaz,
Bu olsun. Gözlük.
evet, yok şu, evet bu da güzelmiş.
Şu gözlük güzelmiş. Bu da olsun.
Tamam.
Yok, biraz abarttık artık galiba.
Kafayı kapatmaya gerek yok.
Bu ne? Aa, kayağa gidiyor. Aha, dalışmış bu. Burun ameliyatı olmuş.
Kayak olan ortadaki.
Ha, bu da korona süreci.
Hmm.
Neyse.
Bence maskeye gerek yok.
Bu ne ya?
<laughs> Köylü kızı yapmak için.
Şu süpermiş. Peki bu ne? Anlayamadım.
Yani saçma bir şeymiş.
Maskeli balo şeyi falan mı? Bunlar neymiş ya?
Kafasını da değiştirebiliyorsun.
Tövbe.
Bu neyin kafası ya? Çok bacak.
Bunlar... Bu ne? Aa, eldiven falan mı? Ama neden tek elini? Neyse, bunu boş veriyoruz. Aa, ten rengi seçmedik. En önemlisi. Çok güzel oldu.
Bence de.
Neyse, böyle olsun ya.
Tamam, hiç bozmayalım orijinalliğini.
Tamam, seçtik mi şimdi?
Evet. Nasıl okey diyoruz?
Tamam. Bu kızımız.
Hmm.
Sonra ne yapıyoruz?
Ne bu?
Anlayamadım. Ne yapacağız sence burada? Burada otursun.
Bekleyici.
Bunlar neymiş? Kitap. Aa, kitap okuyor.
Tamam. Şura ne? Aman tanrım, neye bastım?
Bence başka bir yere gitmemiz lazım ama nasıl? Bunlar neymiş ya? Oyunu çözmemiz bayağı bir zaman alacak gibi.
Sen bunu daha önce hiç oynadın mı?
Hayır, ilk kez oynuyorum ve çözemedim. Evet, şimdi çözeceğiz. Bilenler bize yorumlarda yardımcı olabilir bir dahaki oyunlarımız için. Sence hangisine tıklayalım? Şurası kuaför gibi bir sanki. Bizim kız nerede? Aa, karakterler geldi. Bizim kız da geldi. Hadi gel, bugün senin saçlarını kestirelim. Kitabıyla gelmiş. Ne kadar çalışkan. Otur bekle burada bakalım.
Sırada olduğumuzu nereden anlayacak?
Şimdi oğlandan sonra biz varız herhalde. Hı. Bence biz koltuğa oturalım. Oğlan kızı bekliyor gibi.
Ha, saçlar. Aa, saçları gitti.
Aa, yaşlı bir nineye döndü galiba kız. Kuaförden çıkın. Aa, bak üstteki modelleri yapıyor. Kız kuaförden çıkınca çıldıracak.
Hmm. Evet.
Şöyle bir şey değil. Git kız sen. Benim kızım oturacak oraya. Aa, bence bu çok güzel. Ne dersin?
Evet. Çok güzel oldu.
Süper oldu. Şuradan biraz su içsin.
Tamam. İçebiliyor mu? Ha, burada da kesme bölümü var.
İçebiliyor ama onun için şuradan bardak almamız lazım. Hı. Al iç bakalım tatlım. Hı, içti.
Afiyet olsun.
Şimdi yok, saçımızı kestirmemeliyiz. Sen önce kendi saçlarını kes.
Evet.
O ne gözlerin göz.
O ne öyle?
Ama boyatabiliriz. Ne dersin? Boyatalım mı saçlarını?
Bakalım bir deneyelim.
Renk seçmek lazım.
Yeşil.
Hangisi? Bir çılgınlık yapalım mı? Aa, çok güzel oldu.
Aa, işte
Harika. Aynada bak bakalım kendine.
aynada kendini görmelisin.
Yok, kesmeyelim. Ay, Sebil'i de boşa akıtıyormuşuz. Unuttuk onu. Şimdi paramızı ödeyip gidelim. Saçımız harika oldu. Tamam, artık buradan gidelim. Saçın çok güzel.
Nereye gideceğiz?
Şimdi bakalım dünya başka neler varmış merkezde. Şu tiyatroya benziyor sanki.
Ay, şunu merak ettim ben.
Şu mu?
Evet.
Oyuncak dünyası gibi.
Hadi canım.
Aa, kostüm süper. Bizim kızı çağıralım da. Bugün değişim günü oldu tam. Saçlardan sonra sıra kıyafette. Sen şuraya da otur bakalım. Biz de sana bir şeyler seçelim.
Sol tarafta dikiyorlar bir de.
Çok güzel. Ütü falan da var baksana. Ütüyü yok et.
Hmm.
Bunlar ne sence?
Şapka değil mi? Bilmiyorum.
Bebek şeyi kıyafeti falan mı? Tam anlayamadım.
Anlamadım. Normal şu askıdan seç bir şey.
Hı.
Yok, bu yakışmadı.
Bu ne ya? Tencere kapağı gibi.
<laughs> Bu oldu aslında.
Deli hunisi.
Aa, çok tatlı oldu.
Bu da güzel sanki. Elbise.
Elbise giysin bence. Kız olduğu ortaya çıksın. Dur bakalım.
Yere attın kıyafeti.
Ya düşürdüm, ne yapayım, dur.
E yerine as.
Onu geri askıya asmalıyım, evet haklısın.
Ha.
Ha, alışveriş çanta. Bakalım.
Ne var onun ayağına bir şey geçirdin saçma bir etek gibi. Ne yaptın? O ne?
Elbise giydirdin.
Ha. Ha bir şeyin üstündeymiş o.
Ayakkabı yok mu bu dükkanda ya? Ayakkabı verin bize.
Gözlük var. Hmm.
Sence hangisi? Ay, neden hiçbir şeyi yerine koyamıyorum?
Ne kadar sakarsın? Ama satıcının kafasına taktın.
<laughs> Bence güzel oldu söz. Yok.
Tamam böyle güzel bence.
Bu mu?
Evet.
Kalpli sanki daha mı güzeldi?
Kıyafeti güzel değil.
Tamam. Şapkası da güzel değil. Şapkayı değil. Bak bu sefer yerine koymayı başardım.
Bravo.
Bu ne? Eline.
Tişört aldı birazcık.
Evet. Aa, burada bizim kıyafetimiz yere düşmüş. Onları da pakete koyarsanız hanımefendiciğim.
Heh, süper.
Evet, çantamıza şöyle bir iki bir şey alalım.
Maşallah. Doldurduk. Yeter be, ne kadar aldın? Nasıl ödeyeceğiz?
Öderiz öderiz. Şimdi bir şapka seç. Bu ne?
O nine şapkası.
Ay çok kötü oldu. Şu fiyonk güzel bence. Bence güzel oldu.
Mont üstüne giydirdin yalnız.
Evet.
Tamam.
Yani en güzel bizim kızımızın montuymuş. Hem dışarısı soğuk.
İyi. Tamam. Ben sıkıldım beklemekten, artık gidelim. Ne yapıyorsun? Onları da mı alacaksın?
Bu ne ya? Şu kediyi de alalım. Çaktırma.
Aa,
Ay. Hadi kasaya gidiyoruz artık. Bu kadar yeter. Evet. Kasada da ödememizi yaptığımıza göre artık bu mağazadan çıkalım. Bu neymiş ya? Hoşça kal tatlı diş. Dişe benziyorsun.
pamuk be. Pamuklu ürün herhalde bunların hepsi.
Şimdi tiyatro vakti bence.
Hadi bakalım. Biz mi oynayacağız, oynayanları mı izleyeceğiz?
Bakalım. Belki kızımız da sahneye atlayabilir.
Sahneye mi atlıyor?
Aa. Aa, Pamuk da geldi.
Pamuğu da mı arkadaş olarak mı satın aldın oradan? Ne yaptın?
Pamuğu da alalım bari. İkisi birlikte tiyatro izlesinler. Alın popcornlarınız. Sinema mı tiyatro mu? Tiyatro yazıyor ama sinemaya da çok benziyor. Aa, şeker de çok güzelmiş.
Fark etmez. Etkinlik olsun yeter.
Hı. Hadi bakalım oturun şöyle yan yana. Ay ne oldu ya? Bakalım.
Aha, tiyatro işte.
Biz seyirciyiz. Çok uzakta kaldın kızım, sen şöyle gözlüğünü de çıkar bakayım.
Yoksa... Hı, burada otur. Sen de gel öne. Şu gözlüğü de çantana at. Neyse, gözüne ışıklar rahatsız etmez. Aa, isterlerse kendileri de burada
Aa, bir sürü kostüm var.
isterler mi sence?
Ne bileyim. Sormak lazım.
Pamukcum gel bakalım. Sen benim için cissin ama olsun.
Oho.
Şu bal kabağı benim çok hoşuma gitti. Ama buna hiç yakışmadı.
Şurada tuhaf bir kafa var. Yeşil.
Bu güzel oldu.
Evet, bence böyle geçsin Pamuk.
Bunu da buna giydirelim. Pamuğun saçına da birazcık.
Bir şey diyeyim mi? Şurada çok acayip bir şey var.
Popcornlarını şöyle bırak Pamukcuğum.
Şuna bak.
Şu yeşili alalım bakalım. Yok ya, bu güzel olmadı.
Ya
Şu neymiş? Şapka. Alamadım. Bu da tatlı. Bence en güzel bu yeşil oldu.
tamam. Burada bir çocuk daha var ha. Müzisyen.
Keman çalıyor. Hadi.
Kemençe yok mu ya?
Keman var, olmaz mı?
Olur, çalsın bakayım. Bizimki nerede? Bizim kız nerede? Aa, oturmuş.
Bizimki tembel tembel oturuyor gözlükleriyle. Heh, çantanı burada bırak bakayım.
Yeter, hadi gidip yatalım bence artık.
Bateri var mı ya? Göremedim.
Yok.
Allah Allah. Şunlar neymiş? Aa.
Perdeyi indirip kaldırıyor.
Aa, başka bir şeye dönüştü sahne.
Aa,
Harika.
dekor. Uzay.
Kızım kayboldu. Gel buraya.
Bence geç oldu. Artık yatma vakti.
Hadi artık eve gidiyoruz. Bu kadar oyun yeter. Alışverişinizi de yaptınız. Gözlüğünü de tak bakalım. Hadi Pamukçuk. Şimdi evimizin yolunu bulabileceğiz mi bakalım.
Allah büyüktür. Neresi ki ev acaba?
Evim evim güzel evim. Neredesin? Şurası ev olabilir mi?
Yo, ana menüye döndü.
Evimizi kaybettik.
Korktuğumuz son başımıza geldi. Şimdi bulacağım ama. Bakıyorum.
Burası hep merkez ya. Şuralar falan değil mi? Mesela şuralar. Bilmiyorum oraları bak. Şurası falan.
Aa, bir sürü yer. Orası ev değil. Ha, eğlence merkezi gibi duruyordu.
Neymiş?
Şurada bir...
Şuralar.
Bunlar ev mi diyeceğim? Tıklayamıyoruz. Evim evim. Neredesin evim? Balona da binebiliyor muyuz acaba? Bunlardan biri ev olmalı kesin. Şurası market mi ev mi acaba?
Hiç bilmiyorum da.